Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bahçemdeki sukulentlerimi göstermek istiyorum. Evet, kalonşe ciğerler. Bunlardan başlayayım istedim. Evet, bakım zamanları geldi aslında ama zamanım olmadı. Yavaş yavaş buna da sıra gelecek. Evet, burada da para çiçeklerim var bakın. Çok güzel geliştiler, büyüdüler. Artık bunların da bir budanma zamanı geldi. Bunlara da bir budama yapacağım. Evet, yine burada bir verigatalı kalonşem var. Bakın, renkler değişmeye başladı. Evet, artık havalar serinlemeye başladı artık bizim burada da. Ve akşamları bayağı bir soğuk olmaya başladı. O yüzden sukulentlerim de renk değiştirmeye ve artık koyu kırmızı renklere yavaş yavaş dönmeye başladılar. Evet, burada bakın bir Gastonis Bonnierim var arkadaşlar. Bu kalonşe türü bir sukulent ve bakın gördüğünüz gibi yaprak uçlarından bebekler vererek ürüyor. Ve bakın şurada da göstereyim. Görüyor musunuz nasıl kökleniyor? Evet, ben bunları bakın şuradan yaprağından ayırıyorum. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve bunu şöyle köküne ekiyorum. Bakın bu daha önce ektiğim bir yavru. Ne kadar güzel gelişti hemen. Ve diğerlerini de yanlarına böyle sapladım kök verdikten sonra. Evet, şurada kaktüslerim var. Ben çok kaktüs yetiştiren birisi değilim. Ama zamanında almışım. O yüzden bakın onlar da bu hale geldiler, büyüdüler. Evet, kalonşe yine gümüş kaşık var burada. Onun yanında yine bir kalonşe türüm var. Bakın yavaş yavaş artık tomurcuk vermeye başladı. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın yakında çiçek açacak. Evet, bakın renkleri görebiliyorsunuzdur herhalde. Ne kadar güzel renkler almaya başladılar.
Evet, yine kaktüs türlerim ve yine kalonşe türlerinden Fredives. Bakın burada çok büyük bir pollux saksım var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? O kadar büyüdü ki polluxlar. Bakın bebek de çiçek de vermeye başladı. Bakın. Bu böyle büyük bir pollux saksım. Evet, yavaş yavaş arkadaşlar bunlar artık kış uykusuna geçmeye başlayacaklar. Daha genişti yapraklar. Artık bakın içe doğru kapanmaya başladı yavaş yavaş. Bu da kışa hazırlandıklarını bize gösteriyor. Evet, bazı sukulentlerimiz biliyorsunuz kışın dinlenmeye geçiyorlar. Pollux bunlardan bir tanesi. Artık yavaş yavaş yapraklarını bakın içe kapatmaya başladı. Evet, bakın burada çok büyük bir difenbahyam var. Çok güzel bir gelişim gösterdi. Onun yanında kılıç yine çiçeğim altından bayağı bir kökler verdi ve bakın çoğalarak büyümeye devam ediyor. Yine değişik kalonşe türlerim var. Evet, bunları ben dışarıda tutuyorum arkadaşlar. Seramın içerisine almadım. Seramın içerisinde daha çok narin olan echeveria türlerim var. Özel türleri. Çünkü dışarıda rüzgar oluyor, bazen yağmur oluyor. Onların etkilenmesini istemiyorum. Ama bunlar dışarıya müsait çiçekler olduğu için bunları ben dışarıda tutmaya devam ediyorum. Ama artık havalar serinlemeye başladı. Bunları da yavaş yavaş ayrı yaptığım balkonun altına, yine seramın içerisine kışın korumak için bunları alacağım arkadaşlar. Bakın. Evet, burada ağaç altında olduğu için yapraklar dökülüyor üzerlerine ama sorun değil. Evet, bakın yakut çiçeğimi göstereyim size. Çok güzel sarktı ve bakın çiçekler açmaya başladı.
Bir askıda asmanın altına asmış olduğum bir yakut çiçeği var. Senesyolardan. Bakın onlar hep çiçeklerini açtılar. Bu mevsim çünkü tam baharda açıyorlar. Şimdi sonbaharda yine onların sevdiği ısılar olduğu için arkadaşlar çiçek açma dönemlerindeler. Bakın burada da bir askıda pembe jelilerim var. Bir askıya asmış olduğum gittikçe kocaman olan bir Pink Lady görüyorsunuz. Evet, bakın burada da yine güzel bir Echeveria türüydü arkadaşlar. Şekli formu bozulmuştu. Ben bunu shorts videomda paylaştım. Bu şekilde bakım yaparak bonsai'ye dönüştürdüm ve güzel bir saksı hazırlamış oldum bu şekilde. Bakın bunlar da yine renklerini almaya başladılar havanın serinlemesiyle. Nodulozalar bakın. Ayniyumlar da yine arkadaşlar bakın. Yine bu mevsim onların büyüme zamanları, gelişme zamanları ve çok güzel yine bakın renklerini aldılar. Ayniyum kiviler. Bakın hafif hafif pembeleşenler var içerisinde. Evet, burada da bir leş kaktüsüm var. Bakın bu da yine çiçek açmaya hazırlanıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada iki tane tomurcuk var. Bakın bu da yine hemen bugün yarın açmak üzere iki tane. Olgunlaşmayı bekliyorlar. Evet, burada afralarım var arkadaşlar. Bu afraların bakımını da yine videomda paylaşmıştım size şekil vermeyi. Evet, bu biraz tabii ki köküyle çok oynadığım için şekil verirken biraz yaprakları etkilendi ama yine bakın toparlıyor. Yeni güzelleşiyor. O yüzden öldü mü acaba diye sizler de yaparsanız sakın korkmayın. Sadece köküyle ilgilendiğimiz için bazen kesiyoruz işte şekil verirken o tabii ki yaralar oluşturuyor. Onu kendi kendine yenilemesi biraz zaman alıyor ama şu anda bakın toparlama evresinde. Evet, yine burada bir ayniyum türü farklı. Bakın burada yine bir buz çiçeğim var. Bakın çok güzel sarktı ve gelişti. Evet, bakın aşkın gözyaşları pembe. Şöyle biraz yukarıdan da göstereyim size.
Gayet güzel. Peperomia yine bakımını göstermiştim. Şuradan çiçekler veriyor, dallar uzatıyor. Bunları sık sık kesmemiz gerekiyor ki daha iyi gelişebilsin. Burada yine bir değişik, farklı bir türüm var arkadaşlar. Tam ismini bilmiyorum ama baldiye benzeyen farklı bir tür. Bu da yine çok güzel bonsai oluyor sarkarak, bakın. Şurada artık çiçek açmaya başladı. Görüyor musunuz? Evet, böyle uçlarından çok güzel çiçekler açarak gelişiyorlar. Bakın altında yavrular, bebekler. Böyle bir bebeklerin oluşması arkadaşlar bize sukulentimizin yerini sevdiğini ve gelişiminin güzel olduğunu bize gösteriyor. Bakın yine hemen yanında klavatum saksım var. Çok bir kökten arkadaşlar ben bunu geliştirdim. Bakın bir yıl içerisinde böyle dolu dolu çok güzel bir klavatum oldu. Yine havaların serinlemesiyle bakın hafif pembeleşmeye başladı. Şöyle biraz uzaktan alayım size. Şöyle yakından da renklerini hafif hafif görebilirsiniz, pembeleşmelerini. Bakın içinde bir sürü yavru bebekler var gelişen. Evet, zamanla arkadaşlar bunların toprakları azalıyor. Ben bunların üstten topraklarını doldurarak bakımlarını yapıyorum. Ama gayet güzel. Bakın jeli türlerine, yine jelinin farklı bir türü var elimde. Bu da gayet güzel. Bakın o da yine bonsai'ye dönüşüyor. Evet, Senecio tesbih çiçeğim. Bakın çok güzel, o da farklı bir çiçek açtı. Görebiliyor musunuz? Böyle hafif tüylü çiçekleri var. Şöyle biraz uzaktan gösterirsem her yerinin çiçek olduğunu görebilirsiniz. Bakın böyle tüylü tüylü farklı çiçekleri var arkadaşlar. Bakın. Aynı zamanda buralardan da tohumlar veriyor ve yine çoğaltmada bize yardımcı oluyor. Ama daha çok şöyle koparıp diktiğiniz zaman zaten bunlar çok kolay üreyebilen sukulent türleri. Evet, yine bir Echeveria türüm bakın.
Burada da yine bir farklı türlerin olduğu, yine Senecio ağırlıklı farklı karpuz, sukulent denilen sukulentlerin olduğu ve pendensin olduğu bir sukulent saksım. Evet, burada da bakın arkadaşlar mendozalarımı görüyorsunuz. Mendozalar da yine hafif hafif pembeleşmeye başladı. Bakın çelik aldım. Yine bir echeveriyayı görüyorsunuz. Şöyle biraz sabitleyeyim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bebek vermeye başladı. Evet bakın. Yine sarkan güzel morganium. Bakın çok güzel büyüdü. Böyle arkadaşlar sarkan saksılara eğer ekersek bunları çok güzel gelişiyorlar. Bakın size şöyle 360 derece etrafında dönerek gösterdim. Bakın burada da bir yine farklı bir Aeonium türüm var. Minik ve yanında çok güzel yine gelişen peperomia. Evet, bunlar da şuralardan arkadaşlar çiçekler veriyor. Bunları da yine ben zaman zaman kesiyorum. Gövdeleri gelişsin, çiçeğe yüklenmesin diye. Evet, yine bir perle görüyorsunuz. Bakın. Burada bir para çiçeği. Shorts videomda paylaşmıştım yine bir aranjman saksı arkadaşlar bakın. İçerisinde Pulidonislerin ve letizyaların olduğu yine kalanşe türü bitkilerimle birlikte yapmış olduğum güzel bir aranjman saksı. Evet, yine perleyi görüyorsunuz. Bakın renklere çok güzel. Evet, burada da yine echeveria türü var arkadaşlar. Bu kocaman saksıyı kaplayan bir echeveriyaydı. Yine Pollux'a benzeyen bir tür. Ama şu anda artık o da yine dinlenmeye yavaş yavaş geçiyor. Küçülmeye başladı. Ve yanından yavru verdi. Evet, hemen yanında bakın Vera Higgins'leri görüyorsunuz.
Veralarımla birlikte arkadaşlar bronzeler karışık olarak ektim. Bakın şu gördüğünüz kocaman kafalar. Bakın şurada da var yine. Bunlar bronze arkadaşlar. Genellikle bu fark karıştırılıyor. Bu minik minik daha koyu renkte yaprakları sivri olarak gördüğünüzde Vera Higgins'ler. Evet, çok güzel renk aldılar arkadaşlar. Evet, Zebrano'mu görüyorsunuz burada. Bakın. Yine sedum türlerinden farklı işte böyle minik minik sedumlar. Ben bu sedumları çok seviyorum arkadaşlar. Saksıları süslüyor ve görüntüleri çok güzel. Çok beğeniyorum. Burada da yine bir sedum türüm var. Bakın o da minik minik bebeklerle büyüyor. Evet, şurada yukamı görüyorsunuz. Bakın ben bunu bahçeye ektim arkadaşlar. Tabii ki kuytu böyle çok rüzgar ve soğuk almayan bir bölgede bu. Ve onun için de kışın gayet güzel gelişimini sürdürüyor. Evet, zebranolar. Bakın burada arkadaşlar bir campfire'ım var. Evet, buna ben bakım yapamadım ama çok güzel boya gitti. Artık da çiçeklenmeye de başladı bakın. Görebiliyor musunuz? Artık bahçenin dışına, tellerin dışına sarktı. Ama aldığı renge bayılıyorum. Tam bir campfire oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yakıyor ortalığı. Çok güzel bir renge dönüştü. Evet, hemen yanında bakın yine çok güzel renk almış bir fantastiğimi görüyorsunuz. Kalonşe türü. Evet, bu da farklı bir echeveria türü. Bakın. Evet. Bu da yine perle echeveria, farklı yeşil türde bir perle. Evet arkadaşlar, bahçemdeki sukulentlerim bu şekilde. Yavaş yavaş havalar serinlediği için bunları biraz daha bekleyeceğim tabii ki. Geceleri eksiye düştüğü zaman bunları da yavaş yavaş seramın içerisine taşımaya başlayacağım. Ve biraz uzaktan da alarak şöyle göstereyim bahçemdeki sukulentlerimi arkadaşlar.
Evet, bugünkü bahçe turum bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra seramın içerisindeki sukulentlerimi de size göstermeyi düşünüyorum. Bugünkü videomu beğendiyseniz beğenilerde bulunmayı, yorumlar yapmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma da abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine sonraki güzel videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.